Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte egzamayı konuşacağız arkadaşlar. Egzama hastalığı biliyorsunuz ki deride kaşıntı, deride herhangi bir döküntü olması. Şimdi genel olarak egzamanın henüz tedavisini tamamen geçirilmesiyle ilgili tıpta herhangi bir çözüm yok. Kişiden kişiye farklılık göstererek, yani örnek veriyorum benim parmak uçlarımda çıkması, başka birinin saç diplerine çıkması, yüzde çıkması, göbek etrafında çıkması, vücudun herhangi bir yerinde bu bir deri hastalığı olduğundan dolayı kişiden kişiye farklılık gösterilerek vücudun bağışıklık sisteminin vermiş olduğu bir tepki olarak günümüzde yaşanıyor arkadaşlar. Bir de hani günümüzün genel problemi dememin sebebi koronadan dolayı herkes hani daha çok el yıkama, daha çok dezenfektan kullanma, ağır deterjanların daha fazla kullanılmasından dolayı cildimizin vermiş olduğu reaksiyonlar sayesinde kaşıntı, dökülme, pullanma gibi problemler yaratabiliyor arkadaşlar. Şimdi genel olarak bununla ilgili kullanmış olduğumuz bazı malzemeler var. Hani bu egzama eldiveni, daha sonrasında bizim kullanmış olduğumuz ve ciltteki kaşıntıları. Şimdi egzama gerçekten kaşıntı veren ve kaşındıkça da kuruyan, çatlayan bir deri hastalığı arkadaşlar. Ama bu kaşıntıyı biraz da olsun azaltması için bıttım sabunu kullanıyoruz. Marka hiç önemli değil. Herhangi bir Lokman Hekim'den bunu alabiliyorsunuz. Daha sonrasında bugün uygulayacağımız bir kür var arkadaşlar. Beyaz dut kurusu. Bunu bir avuç olacak şekilde kaynatıp daha sonrasında egzamalı ellerimizi, şimdi bizim parmak uçlarımız olduğundan dolayı bunu biz kaynatıp daha sonrasında ellerimize bunu sürerek kürün nasıl yapıldığını, nasıl uygulandığını videomun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sonrasında Hindistan cevizi yağı. Buradaki markaların herhangi bir hiçbir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan ürünlerin doğal olmasından yanayız arkadaşlar. Bu arada eğer vücudunuzda herhangi bir yerinde egzama varsa öncelikli olarak beslenme şeklinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu egzama beslenme şekillerinin bozukluğundan dolayı ortaya çıkan bir problem. Neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıyız diye sorarsanız öncelikle egzama olan insanların hayatından sarımsak, çünkü buna eğer egzama varsa vücutta daha çok fazlalaşmasını, daha da çok bulunmuş olduğu bölgeye yayılmasını sağlıyor. Hem içten hem dıştan problemi giderebilmemiz için öncelikle içten başlıyoruz ki problem giderilsin arkadaşlar. Sarımsaktan uzak duruyoruz. Greyfurt suyundan, portakal suyundan uzak duruyoruz arkadaşlar. Bu gibi sayabileceğim bir sürü karabiber, pul biber, bunlardan uzak duruyoruz. Egzama yaşamış olduğumuz süreç içerisinde bunlardan uzak duralım ki daha fazla çoğalmasın ve size daha çok fazla problem yaratmasın arkadaşlar. Temennimiz bu yönde.
Peki şimdi ne yapabiliriz? Saç diplerimde var, ellerimde var, avuç içimde var. Gerçekten vücudun çok kullanmış olduğumuz, örnek veriyorum avuç içi, saç dipleri, buralarda olması insanın yani günlük yaşantısını da çok etkileyen bir problem. Çünkü bu çoğalıp daha çok kaşıntıya, dökülmeye sebep olduğundan dolayı hem görüntü olarak kötü hem de günlük yaşamımızı gerçekten çok etkiliyor arkadaşlar. Size bu şekilde söyleyeyim. Üstelik beslenme şeklimizi düzelttik. Sonra ne yapacağız? Vücuttaki D vitaminini artıracağız. D vitamini neyde var? Mantarda var, ciğerde var, yumurtada var. Bunları daha çok tüketeceğiz. Hani şu şekilde de yapabilirsiniz. Ekstra takviye D vitamini alabilirsiniz. Ya da her gün güneşte 15 dakika boyunca güneş banyosu yapabilirsiniz. Vücudun dışarıdan güneş ışınlarını aldığında bakterilerle, enfeksiyonlarla savaşabilmesi için vücudu daha çok dirençli bir hale getiriyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar, bunu da unutmayın. Daha sonrasında şöyle yapılıyor. Öncelikle biz gittikten sonrasında egzamanın neden kaynaklandığı, ne tür bir egzama ve hangi ilaçlara bu egzama bir karşılık veriyor, problem nasıl giderilebilir, hangi ilacı kullandığınızda sizin egzamanız daha da çok hafifliyorsa doktorlar bu yönde tedavi uygulamaya başlıyorlar. Çünkü egzamanın kesin bir tedavi sonucu yok arkadaşlar. Herkes de bu ilaç iyi gelir diyemeyiz. Çünkü vücut farklı farklı yerlerinde farklı reaksiyonlar göstererek farklı yayılımlar sağlıyor. Önemli olan bunun yayılmasını indirmek ve bu kaşıntı, kuruluk, ciltteki deri hastalığının daha çok ilerlememesini sağlayabilmek için bu şekilde biz ne iyi geliyorsa onları yapıp denemeniz için bu videoyu ben kullandım. Şu sıralarda da inanın herkeste, yani her 5 kişinin 3'ünde egzama mutlaka var. Küçük çocuklarda da bu egzama çıkıyor. Göz kapaklarında, yüzünde ya da bez bağlama yerlerinde. Çocukta çıkması daha da kötü çünkü bir huzursuzluk veriyor. Ciltte büyük bir hastalık, kaşıntı gibi rahatsızlıklar verebiliyor arkadaşlar egzama. Bu konuda dikkatli olun. Öncelikle bayanları deterjanda. Şimdi şöyle oluyor. Korona sebebiyetiyle demiş olduğum gibi antibakteriyel dezenfektanlar sürüyoruz el kısmımıza. Sonrasında ise bu ağır deterjanlar vücudun derisinde, parmak uçlarımızın derisinde büyük bir hasara yol açabiliyor. Sonrasında el nasıl oluyor? Büyük bir deterjanı nasıl kullandıktan sonrasında elde kuruluk bir his oluyor. İşte bu kuruluktan dolayı egzama meydana geliyor. Egzamanın düşmanı vücudun nemlendirilmesidir arkadaşlar. Eğer siz vücudunuzu nemlendirmezseniz, vücudunuz kuru kalırsa İşte o zaman egzamanız daha çok kurur, çatlar, daha çok acı verir. Bundan dolayı zaten Hindistan cevizi yağsını sürün diyoruz. Çünkü Hindistan cevizi yağısı hem bakterilerle savaşır hem de vücudu mükemmel derecede nemlendirir. Bunu sakın unutmayın. Hindistan cevizi yağısı yoksa zeytinyağı sürün. Özellikle gece yatmadan öncesinde eğer el kısmınızda varsa parmaklarınıza, elinizin tamamına da sürebilirsiniz. Uç kısımlarına da olur. Böyle sürüp eldiveni geçiriyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu egzama eldiveni arkadaşlar. Bunun sebebiyeti ise %100 pamuk olmasından dolayı eli daha çok nemlendiriyor. Egzamayla savaşabilmek için bunu her gece yatmadan öncesinde elinize nemlendirecek kremler sürerek bunu takmalısınız ki gitsin. Saç diplerine gelince benim saçımın dibinde var, ben ne yapacağım derseniz elma sirkesi. Özellikle doğal olan öneriyorum ben size. Elma sirkesine saç diplerinize süreceksiniz. Daha sonrasında çörek otu yağı, sarımsak yağı, bunları elma sirkesiyle önce egzamayı açıyorsunuz, temizliyorsunuz. Sonrasında sarımsak yağı, çörek otu yağını saç diplerinize sürüyorsunuz arkadaşlar. Bunları düzenli bir şekilde yaparak beslenmedeki yaşamış olduğunuz problemleri düzelterek egzamadan kurtulabilirsiniz. Nemlendirmeyi unutmayın. Özellikle yaz ayları geliyor. Yaz ayında su bazlı olan nemlendiricileri tercih edin arkadaşlar. Ben şimdi parmak uçlarımızda yaşamış olduğumuz için bu problemi parmak ucu için beyaz karadut özü yapacağız arkadaşlar. Bu kür nasıl yapılıyor? Ne kadar süre beklememiz gerekiyor? Bunların hepsini videomun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlemiş olduğunuz için size çok teşekkür ederim. Eğer bu şekilde bir probleminiz varsa mutlaka tavsiyelerime dikkat alın. Şimdi sıra egzama, yani parmak uçlarında çıkan egzamalarla ilgili kürümüzü hazırlayacağız. Ben bu şekilde bir tava kullandım. Bunun içerisine yarım litre klorsuz su koyacağız ve daha sonrasında bir avuç dolusu beyaz kuru dut koyacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir avuç dolusu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Beyaz dut. Hatta şöyle yapalım. Bakın şöyle. Tadı da gayet güzelmiş. Dişime yapıştı. <laughs> Ben hepsini koydum arkadaşlar. Zaten benim avucum biraz küçük olduğu için standartı budur yani. Bu şekilde koyuyoruz. Ben şimdi bunun içerisine klorsuz su koyacağım. Hemen gidelim, bunu ben bir kaynatıp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda beyaz dut kurusunu kaynattık 10 dakika boyunca. Bu şekilde suyu biraz sarımtırak oldu. Yani özü çıktı, özleşti. Elinizi içerisine elleriniz yanmayacak şekilde koyuyorsunuz. Bu şekilde parmak uçlarınıza iyice yedirin arkadaşlar. Böyle. İki elinizi de bu şekilde yaptıktan sonra en son bu dut kurularını avucunuzun içinde ezin bu şekilde. En sonunda ise elinizi 1 saat hiç yıkamıyorsunuz. 1 saat sonrasında elinizi durulayın. Haftada 3 kez bunu uygulayabilirsiniz. Egzamanızın daha çok rahatsızlık verdiklerinde haftada 3 kez uygularsanız rahatlarsınız. Çünkü doğal bir antioksidan olduğu için dut kurusu, bunu mutlaka kullanın arkadaşlar bu şekilde. En son bunları ezmeyi unutmayın. Çok yararlı ve sağlıklı gelecektir. Şu şekilde bakın. Bakın böyle zaten dut kuruları şişiyor arkadaşlar. Parmaklarınızın ucuna mutlaka bunları yedirin. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmak isterseniz de en sonuna çanı açmayı unutmayın ki video attığımda direkt olarak bildirimler size gelsin. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.